Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuş. Kur'an'ı okuyun, ve la te'külü bi, onu yemeyin, ve la testeksiru bi, onunla malınızı çoğaltmayın. Yani Kur'an'ı dünyalığı kazanmaya alet etmeyin. Ve la tecfu an, ondan uzaklaşmayın. Ve la taglu fi, onun hakkında haddi aşmayın. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bu hadisiyle neyi emretmişse ümmeti onu çiğnemiş. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyurmuş: Kur'an'ı okuyun, onu yemeyin ve onunla malınızı çoğaltmayın. Bu emri başta ekser imam ve müezzinler çiğnemiş. Tabii sözüm hepsine değil, bu günahı işleyenlere. Sözde onlar bu dinin muhafızı. Bir ölünüzün arkasından Kur'an okunması için davet etseniz size hemen bir fiyat söylerler. Okurum ama şu kadar ücreti var derler. Hatta ne acıdır ki para vermezseniz size Kur'an'da okumazlar. Parayı biraz çok verseniz daha aşkla okurlar. İmam ve müezzin kardeşlerim bana kızmasın. Ben onlara sadece Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sözünü hatırlatıyorum. Sözün sahibi ben değilim. Sözün sahibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam. İmam ve müezzinlerden konuştuk. Şimdi hadisin devamına bakıp bir de ümmetin halinden dem vuralım. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam diyor ki وَلَا تَجْفُوا an, Kur'an'dan uzaklaşmayın. Şimdi insafla söyleyin. Bizler Kur'an'a yakın mıyız, uzak mıyız? Kur'an'ın emirlerine ne kadar uyuyoruz? Allah'ın hükümlerine ne kadar tabiiz? Vallahi Kur'an bir vadide, bizler başka bir vadideyiz. Aramızdaki mesafe yerle gök arası kadar. Allah bize merhamet etsin. Kur'an'la aramızdaki mesafeyi kısaltsın, bizi Kur'an'a yaklaştırsın. Amin.